Bence iyi. Okey. Evet.
Selam arkadaşlar. Bugün ikinci videomuz. Arukat'ın kafeteryasındayız. Arkadaşlarımızla beraber ödül ceza oyunu oynayacağız. Daha önce oynanan oyunlara benziyor ama biz kendi aramızda biraz değiştirdik. Ve onlara anlattığımızdan birkaç farklılık yaptık. Yani bazı şeylerden yeni haberi olacak. Birkaç arkadaşlar.
İhtiyaç.
Türkçe katili.
<laughs> Geçen videoda bir şeyler olmuştu da şimdi anlatmayalım.
Visual Communication Design.
Visual Communication Design. Evet arkadaşlar, nereden geldiniz buraya?
Merhaba, öncelikle Pelin ben. İzmir'den geldim Arukat'ta okumak için. İç mimarlık ve çevre tasarımı okuyacağım.
Bölümün ne? Hı.
Şu anda hazırlık öğrencisiyim. Seneye umarım okurum. <laughs>
Neyse.
Ben de Ezgi, Erzurum'dan geldim. Ben de iç mimarlık ve çevre tasarımındayım. Şu an hazırlıktayım.
Tamamdır. Peki bugün <laughs> ne yapacağız size?
Ne yapacağız ki?
Ne yapacaksınız?
Tamam bak ilk şuna bakabilirsiniz. Şöyle güzel bir ödülümüz var. Sonra buna benzer.
Bunu bölüşebiliriz bence.
Keşke, keşke.
<laughs>
<laughs>
Buna benzer bir de sütümüz var. Ama bunun için size farklı bir milkshake hazırlamaya karar verdik.
Evet. Çok benzer.
Ve dedik ki bir karabiberimiz olsun.
Çok iyi.
Yanına dedik bir kimyonumuz olsun.
Ama kimyon.
Sonra dedik ki bir tuzumuz olsun.
Ayrılmaz ikili sütle ben her gece içerim.
Peki tuzun yanında sen ne yaparsın her gün?
Aynen, ben de.
Turşu suyu.
Turşu suyu.
İçine bayılırım.
Nerede o?
Ayrı bir hava katıyor.
Peki şey tadına bakmak ister misiniz?
<laughs> Koklayalım.
Çünkü her türlü içeceksiniz. Biriniz. Sonra size bunların hepsini karıştıracağız. Hatta şu an yapalım bence. Çünkü biraz gözleri korksun.
Bence de çok mantıklı.
Ona göre yarışacaksınız yani, bilincinde olun.
Aynen.
Hani az önce milkshake'i bölüşelim dediniz ya. Bunu da bölüşebilirsiniz istiyorsanız yani bu işin
Yok,
Yok, bunu
sonunda.
teşekkür
Ben bunu
bölüşmeyelim.
ederiz.
açamıyorum.
<laughs> Bak. Şimdi koymasak olur.
Aa, acı senin işin.
Kimyonu da acı.
Çünkü tuz. Şey ne yapalım, nereye koyayım?
Kimyon.
Olur.
Turşu suyunu koydunuz değil mi?
Oo, ben koydum.
Ketçabı ben koymak istiyorum. Ketçap en iyisi.
Bir iğrenç oldu.
Bak şimdi löpçük diye düşecek.
<laughs>
Diyelim mi bunlara?
Ne?
Onda ne var?
Ben şu an çok eğleniyorum. Umarım.
İçeceğiz artık. Bakayım.
Ben koklayabilir miyim onu?
Arkadaşlar, iğrenç bir şey.
İnanılmaz.
Ben gerildim şu an. Ben bayağı gerildim.
Çıkışta bu mixi bana yapmanızı istiyorum gerçekten.
İçilir mi?
Ama sen bunun hepsini içeceksin. Onun hepsini iç.
Ya onu da bu bir mi ama şimdi?
Ama o da...
Bilir bizi hastaneye götürmeniz gerekiyor ve benim daha muhaceratım yok.
Ki girmedeki
Tamam. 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 Onun hepsini içmek istemiyorsan doğru cevap vermeye çalış.
Vallahi ben bugün inanılmaz formumdayım. Yemin ediyorum içmeyene zorla bile içirebilirim bunu. Gördüğünüz gibi iki tane dosyalar koyduk.
şık var mı?
Hayır.
Şık yok. En yakın tahmini yapan kazanacak. Ben soruyu soracağım. Siz cevaplarınızı buraya not alacaksınız.
İşin sonunda bakalım kim ne kadar doğru söyledi, kim ne kadar yaklaşan
Yaklaşan mı kazanıyor?
Yaklaşan evet.
kazandı. Ya da tam bilen kazandı.
Okey.
En sonda mı bakılacak cevaplara şimdi?
Tam bilebileceğin sorular değil bence.
İlk soruyla başlıyorum. Hazır mısınız?
Değiliz.
Ben bugün sizi çok düşük gördüm. Ben inanılmaz formumdayım ya.
Korkuyoruz çünkü şunu biz içeceğiz birazdan.
Çünkü biz içeceğiz, sen
Arkadaşlar
Bak
içmeyeceksin.
kendi düşen ağlamaz, kendiniz koydunuz.
gerilmeyin, bak o da var, bu da var.
Evet ya.
%50-50. Başlıyorum ilk soruyla.
Başla bakalım.
En yükseğe çıkan uçurtma ne kadar yükseğe çıkmıştır?
Kaç kilometre?
Metre olarak mı yazacağız ne?
Ya kilometrede
Metre olarak.
Kilometre.
istiyorsanız olabilir, metrede o sizin yarı...
Aynen. Yani içinizden bir şey varsa onu söylersiniz.
Yaptım bir şeyler.
Okey, ben yazdım.
Oha Pelin, oha.
Size de bize de ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Ben kazandım.
Biraz rezil olun bakalım.
Çok mu oldu?
Biraz daha büyük yazalım bundan sonraki.
Biraz büyük yazın bir de neyse olur öyle şeyler.
En son mu bakıyoruz?
En son cevap vereceğiz, evet en son diyeceğiz bu doğru bu yanlış.
En son.
Yapmayın bunu.
Pisa Kulesi kaç derece eğiktir?
Pizza kulesi mi? Pizza kulesi.
Pisa.
Pizza yazmışsın.
Pisa. Ben yazmadım. <laughs>
2, 1.
Ben Erzurumlu oluşumdan esinlendim birazcık.
Devam et bakalım.
Devam ediyorum. Türkiye'de ilk Anneler Günü hangi yılda kutlanmıştır? Buradan bu arada canım anneme selamlar.
Ben de anne seni seviyorum ve çok uzaktasın biliyorum ama <laughs> sevgi.
İzmir'im annem. 3, 2, 1.
Çıkarın, çıkarın. Çıkar göster hadi. Güzel.
Tamamdır.
Çok yakınız ya, ne yapacağız?
Bayağı iyi,
Böyle
Evet, iyi gitmeye
bayağı iyi.
olmaz.
başladınız.
Evet.
Bir orta boy patates ortalama kaç kaloridir?
Orta boydan kastım.
Bildiğin orta boyu.
Ha, patates direkt.
Ha, patatesin kendisi.
Patates. Patates, bir orta boy haşlanmış patates ortalama kaç kalori olabilir sizce?
Salladım bayağı.
Tamam, açın bakayım.
Oo, ben
<laughs>
Gitti, ben elendim.
bu bende. Bir soru cepte şu an.
Ezgi tamam olur.
Sen ne yaptın? Hazır mısınız?
Evet.
Beşinci sorumuzla devam ediyorum. 5 mi oldu kız? 5 olmuş.
5 6.
Kıbrıs'ın doğu batı ucu arasındaki mesafe kaç kilometredir?
Pelin hesaplamaya başlayabilirsin.
60 yazmayacağım bu sefer.
Şimdi Pelin'in kafasında matematik işlemleri.
Pelin böyle şey yürüyor, bir adım şey olsa.
Şey vardı ya, kedi böyle matematik işlemleri görüyordu suratına doğru.
Küçük.
Ezgi.
Biraz sesi düşünse iyi olacak.
<laughs> Ben yazdım.
Bir şeyler biliyor gibi.
<laughs> 5 kere sildim ama.
Aynen, artık Google'dan çevirebiliriz. Doğru cevaplar bu masada dönen cevaplardır.
Aynen artık.
Altın kamu spotu.
Bir an ciddileştim. <laughs> Gösterin.
Göstereyim.
10.000, 3000.
Evet, 10.000 kilometre.
10.000 kilometre.
Hı hı.
10.000. Rekorlar kitabına girmiş olan Takari Kobe 3 dakikada kaç hamburger yiyerek bunu başarmıştır?
Aa Ezgi.
Bak
Ama nasıl
Yemek yeme.
3 dakika. Şimdi bak
Sanki bunu biliyordum.
hamburger?
kendini düşün. 3 dakikada kaç hamburger yiyebilirsin?
4.
Dolby's pressing forward. Looks like this is gonna be a blowout. But wait! Patrick Star is on the move, and patties are starting to disappear.
5 de yerim ben.
Şimdi bir tane biri var ve bu yiyor yiyor 10 dakikada.
10 saniye mi? Dur ben içimden düşündüm.
3 dakikada.
Rekorlar kitabı.
Tamam, ben düz bir hesap yaptım ve
Mesela.
Allah'ım ben çok heyecanlıyım şu an şunları içirmek için ya.
They hit the patty wall at some point, and
<laughs>
3,
hazırız.
Ben hazır değilim cevaplara.
2, 1. Pelin çok yüksek oynuyor.
Ya nasıl ya? Çok
Pelin
O kadar
çok uzak.
insan hani
olmaz ya.
3 dakika ya, ben sürekli izliyorum bu challenge'ları falan.
insan.
Yiyorlar bayağı.
Pelin sen 48 tane gördün mü?
Görmedim.
<laughs> Ama izliyor.
Hani varsa
Ama yiyorlar. Böyle 10 saniyede falan bir tane bitiriyor.
Yemin ederim Pelin izlemiş.
ben bu insanı çok merak ediyorum.
Biz bilmiyoruz onu.
Abi.
Özgürlük heykelinin ayakkabı numarası kaçtır?
Altıncıyız.
Biliyorsun.
Bilmiyorum.
Doğru söyle.
Hayır, alakam yok.
Sen? Salağa yatmayın arkadaşlar. Dürüst bir oyun burası.
Gerçekten mi?
Tamam hadi inanıyorum.
Niye bileyim özgürlük heykelinin ayakkabı numarasını?
Ben 3, 2, 1.
Yakın cevaplar.
Yani özgürlük heykeli.
Ben bir...
Özgürlük heykeli için uzak ama sizin aranızda yakın bir cevap. Olsun illa biri.
O zaman Pelin
O zaman.
Yani bu
aldın.
Evet.
Pelin hakkını almadın ama hani öyle mi? <laughs> Diyoruz ki nefes tutma rekorunu kıran kişi kaç dakika ile bunu başarmıştır?
Ki.
Bu bir kesin insan.
Kaç dakika?
Evet.
Dakika.
Bakın planımız var lütfen.
Bekleyin.
Ezgi.
Çok değiştirdim. <laughs> Çok.
Olabilir. Yani olabilir.
Cevapları görelim.
<laughs>
Oh ben de. <laughs>
O kadar emin olma.
Keşke değiştirmeseydim.
Şaka yapıyorsun.
Olabilir.
Şimdi
Korktum. Helal olsun o arkadaşımız kimse.
benim favori sorum. Bayıldım bu soruya. İnanılmaz etkileyici bir soru. Bunu soruyorum.
Bir dakika, ben bir şey diyeceğim.
Kesinlikle buluruz.
Ben bu sorunun konusuyla alakalı çok üzüntülüyüm. Çünkü sabahtan beri burada parmak ucunda duruyorum. Ve bu sorunun
Boy mu?
boy. Hani artık yoruldum. Ben parmak ucunda durmaktan yoruldum.
Alalım.
Dünyanın en uzun adamı ile en kısa kadını arasındaki boy farkı kaçtır?
Sultan.
Aa, kültür. Çak, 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 çak.
Kültür kendine
En
Mardinli mi?
A few inches later.
Oo, yakın yapmışsınız ha.
Bayağı hesaplamış.
Dur bakayım.
Yalnız bu güzel.
İyi iyi.
Güzel.
Oluyor oluyor.
Hadi ya. Oluyor mu?
Evet. Şimdiki soru. Değil yani ben bir kirpinin size gebelik süresini soruyorum.
Kaç ayda doğurdu?
Gün. Gün. Gün bazlı yazabilirsiniz.
Demek ki kısa doğru.
Yo, neden? İnsanın da gün bazlı söyleyebiliriz.
Bu evet.
Ama hayır, ben öyle düşünüyorum.
Biz gün bazlı
Lütfen.
Çok
istiyoruz.
Kaçıncı soru?
absürt büyük ihtimalle.
Kaçıncı soru?
Yazdın mı?
Yazdım.
3, 2, 1.
2, 1. 20 gün, 60 gün.
Ay be.
Olur olur.
Hadi ya.
Bak bunlar iş görür.
Tutturuyor muyuz
Olur.
Yalnız
yavaştan? Biz ısındık ha.
Yaklaşıyorsunuz gerçekten. Mesela en baştan sorsak daha ciddi cevaplar verebileceğinizi düşünüyorum.
Evet ya, tam ısındık, 3 soru kaldı. Böyle olmaz.
Ama yapacak bir şey yok. Yapacak.
Asya kıtasında kaç ülke vardır? Buraya kim yazdı bunu?
Ben yazmadım.
Asya kıtasında.
Asya kıtasında.
<laughs>
Ay yapma.
Pizza.
Rezil ya, yemin pizza.
Prodüksiyon çok iyi ama. Mükemmel.
İnanılmaz.
Kıtada kaç kişi? Olur olur.
Güzel.
Olur mu?
Nice.
Olur olur.
Okey.
Nice.
Zaten en sonunda göreceksiniz.
Bu beni mutlu eder.
Ezgi kokuları gelmeye başladı.
Yalnız biri
Bunlarla yüzleşeceksiniz arkadaşlar.
neredeyse bilmiş.
Pisa Kulesi'nin kaç basamağı vardır?
2, 1. Bunlar kaç bin?
O tamam.
750 tane mi? Bu da bende o zaman.
Evet.
100.000.
Çok iddialısınız bakın. Bu kadar iddialı olmayın.
Ben kazanacağımı düşünüyorum.
<laughs>
Ben <laughs> evet.
Birimiz çok az, birimiz çok yüksek. Ben anladım.
Yap. Gönder gelsin.
Son soruyu söylüyorum. Hazır mısınız? Hazır mısın Erzurum'un bağlarından dağlarından gelen yarim? Hazır mısın memlekettaşım?
Boyozum.
Hazırım.
Boyozum. Sorumuz o zaman geliyor. Bir inek günde ağzıyla kaç kere çiğneme hareketi yapar?
Ağzıyla ama.
Evet, ağzıyla.
Başka bir yeriyle çiğneme hareketi ben yapacağım.
Başka buraya öyle not almışsınız.
<laughs>
2, 1, son cevaplar. 30 kere günde kendin bir şey çiğniyorsun
Abi bak.
Evet.
günde. Yani diyecek hiçbir sözüm yok.
Ben çok mutluyum şu an. Bir de ben sana karıştırıyorum şu an.
Şimdi bu birden ayarlı.
Tamam, bunu da ben bir gelmiş.
Cevap Pelin'den de 60 kilometre. Ben 60 kilometre şaşırdım iyice.
O da 25.
189 doğru cevap.
Ya ben...
Bir kirpinin gebelik 101 ne ya?
Abi iyi de ne bileyim, kocaman bina.
Bir de beni o kadar şey yaptı burada.
Kocaman.
Ama 40.000 doğru cevap.
Nasıl ya arkadaş?
Çikolatalı milkshake'imizi aldı.
Hayır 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 hayır.
Ve arkadaşlar bakın Pelin demişti ki dibine görüyorsunuz, dibinde hiçbir şey yok.
Diyorlar. Bir de baharatlar az diyordu.
Bir de gerçekten hepsini içmeyeyim. Hiç hepsini içemem.
Yarısını.
Gerçekten
Yarısını.
Yarısını.
içmesin.
O çok iyi, yarısı da çok kötü.
Çöp falan. Ben başlıyorum
Ben de
Gökhan abi içerim.
içmeye.
Gökhan abi hani.
şuraya kadar işaretleyeyim.
Ah olur.
Pelin. Olur mu tekrardan?
Pelin.
Bir şey soracağım.
Çünkü bir dakika nasıl?
Telefonum nerede? Bunu çekmek istiyorum.
Oraya, aynen oraya kadar.
Şuraya kadar içeceğim.
Derin doy Pelin.
Çarpıştırın.
Bir yudum falan. Cheers.
Şerefine.
Pelin'cim ister misin? Bir daha iddialı konuşacağım bir konuda. Öptü bile.
Al şunu içine dök, al.
İçinde çilek hayal et. Kivi, muz. Ya da o çikolatalı milkshake içtiğini hayal et.
Bir de bir gün seni oraya koyacağım.
Asla.
Yaparsın. Helal. Alkış alkış alkış. Hak etti, hak etti, hak etti.
Cem.
Şu an boğazım yanıyor.
Ben bugün çok formumdayım.
Ağzım iğrenç. Çok kötü.
Görüşürüz.
Görüşürüz.